Durun. Kimi aramıştınız?
Bölge savcısıyla görüşmem gerekiyor. Acil bir durum.
Saat çok erken. Onu göremezsiniz. Daha sonra gelin lütfen.
Onu görmek zorundayım. Lütfen, bu çok acil bir durum.
Demek buraya geldin. Onun bölge savcısıyla görüşmesine mutlaka engel olmalıyım. Bekle, ben hemen geleceğim. Bölge savcısı geliyor. Artık onu durduramam.
Fazla zamanını almayacağım. Sadece iki dakika görüşsem benim için yeterli.
Üzgünüm, onu göremezsiniz.
Bakın, buraya uzak bir yoldan geliyorum. Durum acil, lütfen anlayın.
Çok üzgünüm, bu olamaz.
Ne oldu Rahbir? Konu nedir?
Merhaba efendim. Benim adım Sandhya, öğretmenlik yapıyorum. Size önemli bir bilgi vereceğim. Bu yüzden bu kadar erken geldim. Bir çocuğun hayatı söz konusu efendim.
Hmm. Benimle gelin.
Bölge savcısına her şeyi anlatacak. Şimdi başımız dertte işte. Hadi acele et. Karakola dönüp bir bahane bulmamız gerekiyor. Hadi çabuk.
Evet, evet. Neyse ki bir sorun çıkmadı. Her şey yolunda.
Evet. Her şey yolunda gitti. Bunun için Tanrı'ya şükrediyorum.
Evet, evet, doğru.
Onun yardımıyla görevlerimizi nihayet tamamlayabildik.
Evet, evet, doğru.
Evet. Baştan sıkıntılıydı ama sonradan her şey yoluna girdi.
Sorun çıkmaması bizim için önemliydi. Bölge savcısının burada ne işi var?
Öğretmen?
Bu ve o.
Siz buraya gelin. Size söylüyorum, buraya gelin.
Bu adam ve bu kadın. Henüz bir çocuk olan Anandi'yi evlendirerek kanunları çiğnediler.
Kesariya.